Kova, yükselen kovalar iki Şubat Aslan Dolunayı hayatın en ilişki odaklı alanında çalışıyor. Yani ikili ilişkiler, evlilik, ortaklıklar ve ben karşımda kimi görüyorum sorusu bu dolunayda çok güçlü şekilde aydınlanıyor. Uzun süredir mesela devam eden bir ilişki dinamiği artık daha net hissedilebilir ya da bir bağda bastırılan duygular daha görünür hale gelebilir. Bu dolunayda şunu fark edebilirsin. Mesafeli durmaya çalışsan bile kalbin artık konuşmak istiyor. Yani yükselen kova olarak çoğu zaman duyguları akılla yönetmeyi, geri çekilmeyi ya da soğukkanlı görünmeyi tercih ediyor olabilirsin. Ama Aslan Dolunayı burada sana şunu hatırlatıyor. İlişkiler sadece mantıkla yürümez, kalp de söz ister. Ya, yani kovalar için, yükselen e, kovalar için bu süreç duygusal yüzleşmeler getirebilir. Bir ilişkide ne kadar veriyorsun, ne kadar kendin olabiliyorsun, nerede geri duruyorsun? Bunlar çok daha görünür hale gelir. Bir partnerin davranışı ya da söylediği bir söz aslında senin uzun zamandır hissettiğin ama dillendirmediğin bir duyguyu açığa çıkarabilir. Bu bir çatışma olmak zorunda değil, gerçeği görme anı da olabilir. Eee, ve bu dolunayı en iyi şekilde kullanmanın yolu şu: İlişkilerde samimiye, samimiyeti arttırmalısın. Duyguları bastırmak yerine yumuşak ama net bir şekilde ifade etmelisin. Her şeyi dramatize etmek gerekmez. Bazen ben böyle hissediyorum demek bile ilişkiyi bambaşka bir yere taşıyabilir. Aslan dolunayı ilişkide sahici olmanı istiyor, rol yapmanı değil. Kendine şu soruları sorabilirsin. Ben ilişkilerde e, gerçekten ne istiyorum? E, hangi duygumu ifade etmekten kaçıyorum ve kendim olmaktan vazgeçmeden bağ kurabilir miyim acaba? E, ve bu dolunayda kova burçları, yükselen kovalara iyi gelecek olumlama cümleleri şunlar. İlişkilerimde duygularımı açıkça ifade ediyorum. Samimi bağlar kurmak benim için güvenli. Kendim olarak sevilmeye izin veriyorum. Kendim kalbimle ve kendimle bağ kurmayı seçiyorum. Gerçek yakınlıklara açığım. Bu aslan dolunayı sana şunu hatırlatıyor. Gerçek bağ mesafeyle değil kalpten kurulur. Duygularını saklamadığın yerde ilişkiler de daha canlı ve gerçek olur.